Arkadaşlar, ben bu kasayı aslında fuarda gördüm ve beğendim. Özellikle soğutma sisteminin içi açık bir şekilde gördüğüm zaman yeni nesilleri daha iyi hale getirdiklerini de anladım. Ben gerçekten bir laptopu yüksek güçlü kullanmak istiyorum ve soğutmasına güvenmek istiyorum diyorsanız 2025 sonunda 2026 model olarak nitelendirebileceğimiz bu yeni kasaların bu işi başardığını söyleyebilirim. Üstelik fiyatları dediğim gibi piyasa koşullarında son derece rekabetçi. Acer Predator Helios Neo 16 AI, üst seviye donanımı dengeli bir fiyat bandında sunmayı hedefleyen performans odaklı oyuncular ve profesyonel kullanıcılar için tasarlanmış bir dizüstü bilgisayar. Bu fiyattan kastım 101.000 TL inceleme tarihinde bu kategoride 5070 Ti laptoplarda kolaylıkla bunun %50 üzerine kadar gidebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bence çok dikkat çekici bir model. İncelemenin detaylarında bunun değerlendirmesini birlikte yapacağız. Öncelikle Technopat'a abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi teknik özelliklerde işlemciyle başlayalım. Intel'in Core Ultra 9 275HX işlemcisi ve Nvidia'nın GeForce RTX 5070 Ti ekran kartı ile geliyor. Hem güncel oyunlarda hem de yoğun işlem gücü gerektiren üretkenlik uygulamalarında güçlü bir performans vaat ediyor. 16 inçlik yüksek yenileme hızlı bir ekranı var. Geniş bellek kapasitesi var. Masa üstüne yakın bir performansı daha taşınabilir bir formda isteyen kullanıcıları hedefliyor. Yani üst seviye laptop arayanlar özellikle burada hedef arkadaşlar. İşlemci tarafında Predator Helios Neo 16 AI'ın Core Ultra 9 275HX işlemcisinin içerisinde 24 çekirdekli Tetracosa mimarisine sahip 2.7 temel frekans ve çok çekirdekli iş yüklerinde avantaj sağlayan bir tasarımı var. Aynı zamanda güç tasarrufu da oldukça iyi bu işlemcinin. Çünkü çekirdekler güçlü ve enerji tasarruflu olarak dağıtılıyor. Güncel oyun motorları, video düzenleme yazılımları, render gibi işlemciye yüklenen senaryolarda stabil ve yüksek performanslı bir kullanım sunmayı amaçlıyor. Özellikle HX serisi işlemciler masaüstü sınıfına daha yakın performans veriyorlar. Laptoplar içerisinde güçlü işlemci arıyorsanız HX serilerine şu an bakabilirsiniz. Mobil tarafta üst seviye performans arayan kullanıcılar için HX önemli bir ayırt edici arkadaşlar. Grafik tarafında Nvidia'nın GeForce RTX 5070 Ti ekran kartının 12 GB GDDR7 belleği var. GPU özellikle yüksek çözünürlükte oyun oynama, grafik ağırlıklı uygulamalarda daha rahat çalışma imkanı sağlıyor. Özellikle içerisindeki mimari en son nesil olduğu için bütün yazılım desteği konusunda ihtiyacınız olabilecek her şey içerisinde zaten paketlenmiş durumda. Modern oyunlarda, yüksek ayarlarda stabil kare hızlarını hedefleyen bu yapı aynı zamanda GPU hızlandırmalı içerik üretim yazılımları için de uygun bir temel oluşturuyor. RTX serisinin sunduğu güncel teknolojilerde oyun ve üretkenlik tarafında uzun vadeli bir kullanım amaçlanıyor. Peki ekran nasıl? Ekran tarafına geçtiğimizde 16 inçlik WQXGA çözünürlüklü IPS bir panel görüyoruz. Ben bu WXQGA'lara falan alışamadım. 2560'a 1600 arkadaşlar. 1440 değil 1600, yani 16'ya 9 değil 16'ya 10 en boy oranına sahip. 240 Hz tazeleme hızı var. Daha akıcı ve net bir görüntü sağlıyor. 16'ya 10 oranı hem oyunlarda hem gündelik kullanımda kullanılabilecek daha yüksek, daha özellikle üretkenlik uygulamalarında 16'ya 9 bir içeriği içine koyduğunuzda altta ekstra bir alan sağlıyor. Bellek ve depolama tarafına baktığımızda içerisinde 32 GB DDR5 bellek olduğunu görüyoruz. Bu da çoklu uygulama çalıştırırken ve oyunlarda RAM limitini aşmadığınız yerlerde çok işinize yarıyor. Bazı oyunlar artık 16 GB RAM limitinin ötesinde biliyorsunuz uyarı veriyor. Bununla ilgili de bir makale yayınlamıştık. Çoğu kullanıcı 32 GB'ı Rhino gibi programlarda da temel gereksinim olduğu için tercih edecektir. Depolama tarafında Hynix'in 1 TB SSD'si bulunuyor. Ama esas olay güç ve soğutma tarafında arkadaşlar. 5. nesil Aeroblade fanlar var bunun içerisinde. Predator Helios Neo 16 AI, AI yeni kasa olduğunu gösteriyor. Yoksa AI pazarlamasıyla bu özellikle yapay zeka bilgisayar olarak uçuyor kaçıyor anlamında değil. Nesilleri, serileri, kasaları ayırt edici bir ibare olarak kullanmak gerekiyor. Mobil kullanımda yüksek performansı destekleyecek bir cihaz bu. Batarya yapısı da bu şekilde ayarlanmış. Enerji beslemesi de soğutması da yeni nesil ayarlanmış ve cihazın sunduğu donanım seviyesine uygun bir güç yönetimi özellikle hedefliyor. Kutu içerisinde bir adet adaptör var. Bu uzun süreli oyun ve yoğun iş yüklerinde stabil yüksek güç sağlıyor. Yani bu fişten çekili olarak normal ofis kullanımına uygun ama esas olarak 5070 Ti'li bir ekran kartı ve laptop biliyorsunuz güce takılı kullanmak üzere tasarlanıyor. Ama biliyorsunuz bu işin bir de yazılım tarafı var. Predator Sense ve Experience Zone uygulamaları bulunuyor. Aynı zamanda şuradaki tuşa bastığınızda da dengeli ve turbo performans arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Predator Sense özellikle sistem performansını gerçek zamanlı olarak yönetmenize imkan sağlıyor ve yazılımdan tuşta olduğu gibi farklı performans modları arasında fan hızları ve sesleri ve RGB aydınlatma detayları hepsi özelleştirilebiliyor. Experience Zone tarafında ise yapay zeka destekli özellikler yer alıyor. Bunlar nedir? Otomatik çerçeveleme sunan Purified View ve arka plan gürültüsünü azaltmayı hedefleyen Purified Voice 2.0 var. Bunlar çevrim içi görüşme yaparken ya da içerik üretimi esnasında daha dengeli içerikler üretmeyi, karşı tarafa temiz bir görüntü ve ses aktarmayı amaçlıyor. Ama biz esas olarak biliyorsunuz teknik özellikler ve bunun içerisindeki donanımın gücüyle ilgileniyoruz. Bu işlemci, ekran kartı, RAM SSD kombinasyonu son derece üst seviye bir sistem. Özellikle de IPS panel tercihi de içerik üreten ve görüntüyü pek çok kullanıcının gördüğü gibi görmek isteyenler için bence gayet güzel. Yeni nesil IPS panellerde halen ghosting olsa da eski nesillere göre çok daha hızlı bir griden griye geçiş olduğunu da tekrar belirtmem gerekiyor. Peki içerisindeki batarya özellikle güce takılı ve güçten hariç kullanımda nasıl? 90 Watt saat kapasite ve 330 Watt'lık bir adaptör gücü var arkadaşlar. Yani özellikle yüksek render kapasitesi ve performansı istediğiniz zaman güce takılı kullanmanız gerekiyor. İnternet bağlantısında Bluetooth 5.4 ile çevre aygıtları ve Wi-Fi 6E ile modem kablosuz internet bağlantısını sağlayabiliyorsunuz. Yani çevre aygıtlara ve internete bağlanmada gayet güzel. Nakledilebilir ve taşınabilir olarak da güzel. Aslında çok ince duruyor ama 2.7 kilogram. Bayağı ağır bir cihaz aslında arkadaşlar. Özellikle de 16 inçte yüksek ekran kartının yanı sıra sağlam bir soğutma içerisinde bolca metal kullanılmasını gerektiriyor. Peki işe yarıyor mu? Benchmark testlerine geçelim. Öncelikle bir Blender sonuçlarına bakalım. Blender'da dengeli modda Monster CPU skoru 190, GPU skoru 2049. CPU ortalama sıcaklığı 89, maksimumda ise 96 derece. Junk Shop'ta CPU skoru 116, GPU skoru 1145. Ortalama ekran kart sıcaklığı 66.7, maksimum ise 80.9 derecede. Classroom sahnesine geçtiğimizde işlemci puanı 82, ekran kartı puanı 1099 oluyor. Kendi bilgisayarınızda karşılaştırabilirsiniz. Peki turbo moda aldığımızda performans nasıl etkileniyor? Eğer fan sesinden bir şikayetiniz yoksa turbo modda Blender testlerinde Monster'da CPU'da 188, GPU'da 2345 puan alabilirsiniz. CPU sıcaklığı 93 dereceye, maksimum sıcaklık ise 108 dereceye kadar ulaşıyor. Ama telaş edecek bir şey yok. Kasanın ısı yönetimi çok güzel yapılmış. Elinizin altında bir sıcaklık hissetmiyorsunuz. Bunların hepsi iç sensörlerin ölçtüğü sıcaklıklar. Junk Shop'ta CPU skoru 126, GPU 1236 oluyor. Ekran kartı 61.2, maksimum sıcaklık 81.2 derece oluyor. Classroom'da işlemci 94, ekran kartı 1240 puan alıyor. Diski de gayet hızlı, 7106 MB saniye okuma, 3768 MB saniye yazma hızlarına Crystal Diskmark'ta eriştik. Daha bunu bir strese sokalım, yani yüksek sıcaklıkta ne yapacağına bakalım dedik. CPU-Z'nin stres testi var. Dengeli modda 82 derece ortalama, maksimum 96 derece veriyor. Yani sıcaklık değerlerini koruyabiliyor. Maksimum güç tüketimi bu esnada 145 Watt oluyor. Bu işlemci ağırlıklı bir test. Turbo modda ortalama sıcaklık 106 dereceye kadar çıkıyor. Maksimum sıcaklık 108 dereceye çıkıyor. Maksimum güç tüketimi 132 Watt oluyor.
Gerçekten Acer burada limitleri açmış ve soğutmaya güvenmiş arkadaşlar. Anlık sıcaklıklar bu kadar çıkmasına rağmen kasada öyle bir sıcaklık hissetmiyorsunuz. Çok güzel bir tasarım yapmayı becermişler. Bu sıcaklık değerlerini normalde eski kasalarda tahammülsüz bir şekilde kötü bulurduk. Ama yeni kasanın içerisinde kapalı bir yerde çalışırken bu sıcaklık değerlerinden hızlı bir şekilde aşağıya iniyor ve ortalamalarda 80-90 derecelere geliyor. Maksimum güç tüketimi bu esnada 132 Watt oluyor. Anlık olarak yanıltıcı olabiliyor. Anlık artışlarla peak yapıp iniyor arkadaşlar. Dengeli moddayken 41 Watt. Turbo moddayken 122 Watt işlemci güç tüketiyor. Bunu bir de daha da abartalım. İçimiz rahat olsun istedim. Gerçekten yorumladığımız gibi iyi mi? Furmark stres testine bakalım. Dengeli modda ortalama 82.7, maksimum 87.1 derece ve maksimum güç tüketimi 102 Watt. Yani Furmark testinde aldığımız sonuçlar daha bile iyi, sıcaklıklar daha bile düşük. Turbo modda ortalama 78.6, maksimum 85.4, maksimum güç tüketimi de 139 Watt oluyor. Kesinlikle bütün bu sonuçları bir arada değerlendirdiğimizde anlık maksimum sıcaklıklar yüksek gözükse de cihaz çok stabil ve serin bir şekilde çalışabiliyor. Yoğun yük altında bile kendisini soğutmayı beceriyor. Peki pil nasıl gidiyor? PC Mark 10 batarya testinde Wi-Fi, Bluetooth açık, ses ve parlaklık %7 seviyesinde, dengeli modda 3 saat 10 dakikalık bir kullanım süresi elde ediyoruz. Bu tarz ekran kartlı sistemler için gayet normal bir süre. Eskiden 1 saatti, 2 saate çıktı. Günümüzde ise 3 saat bu ekran kartı işlemci kombinasyonundaki bu watt saat bataryadaki cihazlar için genel kabul edilir geçer değerler. Diyeceksiniz ultra ince bilgisayarlarda nasıl 10-20 saat veriliyor? Arkadaşlar onlar sadece entegre dahili grafik yongası kullanıyor. Burada ise güçlü grafiğe bir geçiş var ve çok çekirdekli yüksek güçlü bir işlemci kullanılıyor. Oyun testlerinde dengeli mod ile devam edelim. Counter Strike 2 düşük ayarlarda Fidelity FX kapalı iken ortalama 305 FPS veriyor. Şimdi makalede her bir test için işlemci ve ekran kartı sıcaklıkları olduğunu söyleyeyim. Videoyu aşırı uzatmamak için bazen özet geçiyorum, yorumlarda geliyor arkadaşlar. Linkten hepsini görebiliyorsunuz ama ekran kartı ortalama 71.1, işlemci ise 86 dereceydi. Valorant'ta düşük ayarlarda ortalama 379 FPS aldık. Maksimum 571 aldık. %1'de 155, binde 1'de 54 aldık. Cyberpunk 2077, Ray Tracing Ultra, DLSS Auto açık, Frame Generation kapalı iken 44 FPS aldık. Frame Generation'ı açtığımızda 87 FPS'ye çıktık. Ray Tracing'i Overdrive aldığımızda DLSS Auto ve Frame Generation açıkken de 63 FPS elde ettik. Ray Tracing Overdrive gerçekten çok zorlayıcı bir ayar. Yani çoklu kare oluşturma falan olmadan pek açılacak bir ayar değil arkadaşlar normalde. Marvel Rivals Ultra ayarlarda DLSS açık ve Frame Generation kapalı iken 55 FPS verdi. Ama Frame Generation açtığımızda 128 FPS'ye yükseldi.
Burada testlerin yapıldığı ekranın native çözünürlüğü olduğunu ve 2560'a 1440'tan daha yüksek bir çözünürlük olduğunu hatırlatırım. Karşılaştırma yaparken eşit olmadıklarını, burada daha çok yüklenen daha yüksek bir ekran çözünürlüğü olduğunu lütfen göz önünde bulundurun. Formula 1 2025 Ultra High, DLSS açık, Frame Generation kapalı, ortalama 54 FPS. Açıyorsunuz, oluyor 93 FPS. Ultra Max ayarlarda DLSS, Frame Generation açık, ortalama 60 FPS. Ya çok fazla varyasyon test var gerçekten arkadaşlar. Hangi birini yapacağınızı şaşırıyorsunuz ama biz burada mantıklı bir şekilde topladık. Turbo modda bir de bu oyunları test ettik. Ortalama mod ve turbo mod arasındaki farka dikkatinizi çekerim. Counter Strike 2 turbo modda 383 FPS'ye yükseldi. Valorant 534 FPS, maksimumda 854 FPS'ye çıktı. İnanılmaz performans değerlerine ulaşmaya başladık. Cyberpunk 2077'de ortalama 58 FPS ve Frame Generation açıkken 114 FPS'ye çıktık. Ray Tracing Overdrive modunda DLSS Auto, Frame Generation açıkken ortalama 87 FPS elde ettik. Aradaki fark normal mod ile Ultra mod arasında, yani Turbo mod arasında gördüğünüz üzere çok farklı arkadaşlar. Marvel Rivals Ultra'da DLSS açık ama Frame Generation kapalıyken 68, açıkken 134 FPS aldık. Formula 1'de Ultra High ayarlarda yine Frame Generation kapalıyken 67 FPS ama açıkken 116 FPS aldık. Ultra Max ayarlarda ortalama FPS'miz 79 oldu. Son olarak inceleme notlarına gelelim. Şimdi özellikle UHI testleri yaparken bu peak değerleri ve sıcaklık değerlerine baktı ve işlemci turbo moddayken maksimum sıcaklık değerlerinin oldukça yüksek olduğunu önemli altını çizerek belirtti. Uzun süreli render gibi iş yüklerinde bu bazı problemlerle karşılaşma olasılığı doğurur. Ancak normal kullanımda klavye ve kasada hiçbir rahatsız edici sıcaklık hissedilmemesi ısı dağılımının başarılı olduğunu gösteriyor. Bir de biz bunun o uzun sürede problem çıkarıp çıkartmayacağını aslında hem stres testiyle hem de Furmark testiyle görüyoruz. Testlerde hata ve çökmelerle karşılaşmadık. Fan sesi turbo modda son hızda çalıştığında çok yükseliyor. İşte bu yüzden oyun testlerinde turbo mod ve normal modun arasındaki farkı görmek bence çok güzel. Predator Sense uygulamasında sunulan ince ayar seçenekleri ve oyunlara özel profiller önemli bir artı arkadaşlar. Yani bazı oyunlarda oyuna özel bir şekilde modu değiştirmeyi tercih edebilirsiniz. Bazı yerde sessizliği seçebilirsiniz. Klavye yapısı özellikle klasik dizüstü bilgisayarlara göre daha çıkıntılı. W tuşunda bunu daha da fazla hissedebiliyorsunuz.
3 saat 10 dakikalık batarya süresi Nvidia ekran kartı açıkken ve dengeli modda başarılı bir sonuç olduğu söylenebilir. Klavyenin arka logo aydınlatması oldukça hoş duruyor. Aydınlatmalar, genel kasa görünümü, estetiği bence başarılı. Klavye ve arka logo aydınlatmasının görsel olarak hoş durması bir yana, portlar ve genel kasa tasarımı işlevsel. 3 tane tip A, 2 tane tip C, 3.5 mm kulaklık, HDMI, Ethernet, microSD kart okuyucu var. Arka taraftaki tip C portlarından özellikle bir tanesinin Thunderbolt olması da çok önemli bir artı arkadaşlar. Burada kasanın hem yan taraflarında hem arka tarafında portlar olması, soğutmanın arka ve yan olarak yerleşmesi de gayet doğal. Bu kasayı alır mısın, beğendin mi? Arkadaşlar ben bu kasayı aslında fuarda gördüm ve beğendim. Özellikle soğutma sisteminin içi açık bir şekilde gördüğüm zaman yeni nesilleri daha iyi hale getirdiklerini de anladım. Acer burada biraz daha soğutma sistemine ve kasanın yapısına güvenerek işlemcideki maksimum sıcaklık limitleri konusunda daha esnek davranmış. Bu tecrübeli kullanıcıları bence korkutmamalı. Yüksek performans için uçları açmışlar. Ben gerçekten bir laptopu yüksek güçlü kullanmak istiyorum ve soğutmasına güvenmek istiyorum diyorsanız 2025 sonunda 2026 model olarak nitelendirebileceğimiz bu yeni kasaların bu işi başardığını söyleyebilirim. Üstelik fiyatları dediğim gibi piyasa koşullarında son derece rekabetçi. Ha 5070 Ti mi 5080 mi derseniz çoğu kullanıcı tavsiye aldığında 5080'e doğru yöneliyor ama ben halen daha aradaki fiyat farkına her koşulda değmediğini düşünüyorum. Bence 5070 Ti fiyatlandırmada özellikle laptoplarda çok daha cazip ve çok daha fazla seçenek sunuyor arkadaşlar. Ama siz ne düşünüyorsunuz? İlla 5080'i zorlamak lazım mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.